Merhaba arkadaşlar, ben veteriner hekim Yasin Eymen Çelik. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, S H H Gen T R adlı forum sitemizde bizlere yöneltmiş olduğunuz, hatta diğer kullanıcılara yöneltmiş olduğunuz soruları her çarşamba buradan yanıtlamaya devam ediyoruz. Bu hafta da ikinci soru cevap videosundayız. Sizlerin göndermiş olduğu toplumun geneline hitap eden soruları buradan yanıtlayacağız. Bu arada bir bilgi daha vereyim sizlere. Eğer isterseniz video soru da gönderebilirsiniz. İsterseniz merak ettiğiniz konuyla alakalı bir görsel varsa onu da gönderebilirsiniz. Aynı zamanda sadece sormak istediğiniz soruyu cep telefonunuzun kamerasını açarak kendinizi kayıt altına alarak o şekilde de gönderebilirsiniz. Biz de sormuş olduğunuz soruyu ya da video soruyu ekranın bir köşesinde sizlere de paylaşarak cevaplamış oluruz. Bu arada çok hoşuma giden bir gelişme daha oldu. Ondan da bahsetmek istiyorum. Sormuş olduğunuz sorulara aşağıda onlarca kişi tarafından cevaplar verilmeye başladı. Bu da bizim çok hoşumuza gidiyor. Aslında istediğimiz de buydu. Bir sürü kişinin interaktif bir şekilde cevaplara dahil olması, herkesin tecrübelerini buraya aktarmasıydı. İstediğimize de ulaştığımızı düşünüyorum. İlginize de dolayı da çok teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, bu hafta beş tane daha soru cevaplayacağız. Yine telefonumdan soruları okuyarak cevaplayacağım. Şimdi ilk sorumuzu okuyalım. Savaş Pamuk adlı bir kullanıcımız süt koyunculuğunda koç katımı ile alakalı bir soru sormuş bizlere. Soru şu şekilde: herkese selamlar. Aleyküm selam. Yılda bir doğum hedefleyen süt koyunculuğu işletmesinde koç katımı için koyunların tamamen sütten kesilmesi mi gerekiyor? Yoksa süt verimi düşüşe geçince koç katabilir miyiz? Yani süt veren koyun gebe kalırsa bir sakıncası var mı demiş. Teşekkürler demiş. Biz kendisine teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar, koyunların süt verimi yaptığı esnasında süt verimi verirken koça gelebilirler, gebeleşebilirler. Bunda hiçbir sakınca yoktur. Burada tek önemli olan husus, koyun gebeleştikten sonra doğumuna kırk beş gün kala koyunun mutlaka sütten kesilmesi lazım ki karnındaki buzağıya ağız sütü üretebilsin. O yüzden koyunlarınız süt verimi esnasında koça gelebilir, koç alabilir, gebeleşebilir. Hiçbir sakıncası yok. Sadece dikkat etmeniz gereken husus, doğumuna kırk beş gün kala mutlaka ve mutlaka sütten sütünün kesilmiş olması, sütünün bitmiş olması lazım. Bir nokta var. Bu hususun altını çizmek istiyorum. Koyunlar süt verirken koça gelir, gebeleşebilir ama koyunun altında onu emziren kuzusu varsa, kuzu memelerini emerek süt içiyorsa o koyunlarda prolaktin hormonu salgılandığından dolayı o koyunlar kolay kolay koça gelmez, kolay kolay gebeleşmez arkadaşlar. Bu soruyu cevaplamış olduk. Savaş Pamuk arkadaşımıza teşekkür ediyoruz sorusu için. Bir sonraki soruya geçiyoruz. Ömer İlhan arkadaşımızla Halil Vural aslında aynı meyanda iki soru sormuşlar. Merhabalar demişler, selamlar demişler. Aleyküm selam diyelim, cevaplamış olalım. Sorunun birisi şu şekilde arkadaşlar. Merada flushing nasıl yaparız? Kangal Akkaraman ırkı meradayken flushing yapabilmemiz için ne kadar yem vermeliyiz? Kangal Akkaraman ırkına sekiz ayda bir doğum yaptırabilir miyiz? Yaptırabilirsek nasıl bir besleme programı uygulamalıyız demiş.
Aynı şekilde Halil Vural arkadaşımız da İç Anadolu'da meraya dayalı küçükbaş hayvancılık yapıyoruz. Bilindiği üzere Ağustos ayı sıcakları geçtikten sonra Eylül-Ekim gibi koç katımı yapılabiliyor. Evet, koç katımı süresince yirmi otuz koyuna bir koç şeklinde katıyoruz. Aşımlar merada yaylım sırasında oluşuyor. Bizim süre, sürümüzde flushing uygulamak istiyoruz. Açık havada nasıl bir yöntem uygulamalıyız? Aynı diğer arkadaşın sorusu. Yemleme nasıl olacak demiş. Ee, bir de sürüyü gruplara nasıl ayıracağız demiş. Biz hani yirmi koyun bir koç düşecek şekilde e, yapıyoruz da doğan kuzunun hangi koçtan gebe kaldığı belli oluyor ya, bunu merada nasıl yapabiliriz diye sormuş. Aşım yapılan koyunlara ayırsak bu ayırma nedeniyle koyunlar strese girer mi diye de eklemiş. Hızlıca cevaplamaya başlayalım arkadaşlar. Merada flushing uygulaması yapabilirsiniz. Nasıl yapabilirsiniz? Koyunlar ya güneş saatinde, güneşin tepede olduğu saatlerde ya da gece saatlerinde bir çalmara yapılır genelde merada. Koyunlar orada toplanır ki çobanın uyku saatinde koyunlar dizinin dibinden ayrılmasın diye. Böyle bir uygulama yeriniz varsa koyunlarınızı buraya topladığınızda hayvanlarınıza arpa vererek flushing yapabilirsiniz. Meradaki ot durumu, meradaki enerji protein durumu burada sizin ne kadar arpa vermeniz gerektiğini etkileyecektir. iki yüz elli gram, beş yüz gram, yedi yüz elli gram, bir kiloya kadar verilebilir eğer meranız çok zayıf ise. Eğer böyle bir çalmaranız yoksa o zaman e, merada koyunların gezdiği gölgelik bir bölgeye arkadaşlar yemlikler yerleştireceksiniz. Orada sadece arpa takviyesi yaparak flushing uygulamanızı yapabilirsiniz. Kaba yemi zaten hayvan meradan alıyor. Şimdi sorunun devamında diyor ki arkadaşımız, Akkaraman sekiz ayda bir doğum yapabilir mi? Arkadaşlar bazı koyun ırkları yılın her döneminde koça gelebilir. Kıvırcık koyunu gibi, merinos gibi, bafra gibi, sakız gibi bu tarz koyunlarımız yılın her döneminde koça gelebiliyor arkadaşlar. Ama Akkaraman kangal koyunumuz yılın her döneminde kolay kolay koça gelmez. İşte Ağustos sıcakları bittikten sonra Eylül-Ekim ayında gebeleşir. Mart ayına da doğru doğumlarını yapar arkadaşlar. Bir sene sonra yine aynı şekilde gebeleşirler. Bahar döneminde yapılan e, koç katımlarında genelde köylümüzün yüzde yirmi civarlarında gebelik aldığını biliyoruz. Eğer düzgün bir flaşik vitamin mineral uygulaması yaparsak yüzde ellinin üzerine gebelikleri çıkartabiliyoruz. Burada kullanılan bazı bir takım hormonlar var. İlerleyen sorulardan bir tanesinde ona değinilmiş. O soruyla bu soruyu bağlayacağım. O yüzden şimdilik burada ucunu açık bırakıyorum. Eğer yüzde elliyi geçirebiliyorsak bahar aylarında yaptığımız flushing vitamin mineral takviyeleriyle Akkaraman koyunu için gayet güzel, başarılı bir sonuçtan bahsedebiliriz. yüzde yetmiş yüzde seksenlerde alınabiliyor. Bunun da altını çizmiş olalım. Akkaraman kangal koyunu için bahsediyorum arkadaşlar. Tabi bu e, merinoslarda olduğu gibi kolay olmuyor. Biraz daha zahmetli oluyor. Biraz daha özen istiyor. Sorunun devamında Halil Vural arkadaşımızın bize sorduğu bir soru vardı. yirmi otuz koyuna bir koç düşecek şekilde yapıyoruz. Merada gruplamanız çok zor arkadaşlar.
Gebeleştiğine inandığınız koç katımı olan koyunu sürüden ayırmak koyunlarda bir stres oluşturmaz. Ancak şöyle bir durum var. Her eşleşen koyun gebe kaldı diye bir kaide yok. Eğer sürüden hemen çıkartırsanız belki o gebeleşmediyse bir on altı on yedi gün sonra döngünün devamında koç onu tekrar aşacaktı ama siz sürüden ayırdığınız için gebeleşme ihtimalini düşürebilirsiniz. O yüzden e, ayırmamanızı açıkçası tavsiye ediyorum. Tabii e, sünger uygulamalarından sonra elde sıfat dediğimiz yöntemde tek tek eşleştiriliyor. Sürüden tek tek ayrılıyor. Daha sonra o koyunlar koçlarla tekrar birleştiriliyor. Bu yöntem uygulamalar var ama işlem bittikten sonra koyunlar tekrar koçun içine katılıyor. Dönenler olursa gebeleşsin diye. Eğer bunu yapmazsanız oranlarınız düşecektir. Onu da belirtmiş olalım. Bir sonraki soruya geliyoruz arkadaşlar. Bayburt Yağmur Çiftliği adlı üyemiz bize melezleme ile alakalı bir soru sormuş. Selamun aleyküm demiş. Aleyküm selam diyelim. on yıldır Anadolu Merinosu damızlık yetiştiriciliği yapıyorum. Lakin Ile-de-France hayvanlarını çok beğeniyorum demiş. Sorum şu: Anadolu Merinosu anaçlarla koç katımında sadece Ile-de-France koç katsak yüzde kaç melezlerim veya bir sorun teşkil eder mi diye sormuş. Arkadaşlar herhangi iki ırkı, birinin dişisini birinin erkeğini eşleştirdiğiniz zaman çıkan yavru yüzde elli annenin ırkından, yüzde elli babanın ırkından olur. Buna F bir melezi deriz. Eğer çıkan dişiyi büyütüp damızlık yaparsak tekrar babanın ırkından bir koçla onu eşleştirir isek o zaman çıkan yavru yüzde yirmi beş annenin ırkından olacaktır. İlk annenin ırkından, yüzde yetmiş beş babanın ırkından olacaktır. Buna da F iki melezi denir. Bu tarz melez çal-, melezleme çalışmaları kasaplık kuzu yetiştiriciliği işletmelerinde sıkça uygulanıyor. Ile-de-France, Charolais, Suffolk, Merinos gibi ırklar et verimi daha düşük anaç koyunlarla eşleştirilerek daha yüksek et verim kabiliyetli kasaplık kuzu üretimi yapılıyor. Buna melez azmanlığı deniyor. Çok da güzel bir çalışmadır. Birçok işletmede de yapılıyor. Sonuçları da gayet güzeldir. Burada altını çizmek istediğimiz tek önemli nokta var. O da şu. Buradan çıkan dişi kuzularınızı damızlık olarak ayırmanızı çok fazla tavsiye etmeyeceğim. Çünkü Ile-de-France koyunu kısa bacaklı, tombul gövdeli bir hayvandır. Evet, kuzuları çok güzel bir şekilde kasaba yetiştirebilirsiniz. Ama çıkan dişileri damızlık ayırırsanız, Bayburt bölgesindesiniz tahmin ettiğim kadarıyla, koyunlarınızı meraya gönderiyorsanız ilerleyen süreçte sürünüz şuna dönüşecektir. Daha tombul gövdeli, daha kısa bacaklı koyunlar, dolayısıyla mera yaylımına daha namüsait, yani müsait olmayan bir sürünüz olacaktır. Bu yaptığınız uygulamadan pişmanlık duyabilirsiniz. Trakya bölgesinde bundan iki sene önce Ile-de-France koçlarıyla birçok kıvırcık koyunlar melezlendi. Daha sonra oradaki yetiştiricimiz, köylümüz bu yapmış olduğu işten çoğunlukla pişman oldular. Geri dönüş yaptılar. O yüzden siz de bu melezlemeyi yapacaksanız çıkan kuzularınızı kasaplık olarak değerlendirmenizi tavsiye ederim diyelim. Bayburt Yağmur Çiftliği'ne de teşekkür edelim. Hakan on altı adlı bir kullanıcımız Bir hormonun kullanımıyla alakalı bir soru sormuş. Ürün ticari bir ismi ihtiva ettiği için ben ticari ismi vermeyeceğim. İçerisindeki etken maddeden bahsedeceğim. Melatonin hormonundan bahsetmiş, kulak arkası uygulanan ve onunla alakalı şöyle bir soru sormuş. Koyunlarda melatonin kullanımının kızgınlığa ve erken gebeliğe katkısı nedir diye sormuş arkadaşlar. Şimdi koyunların koça gelmesi, gebeleşmesi gibi süreçlerde önemli bir rol oynar melatonin hormonu. Hayvanlar zaten bunu vücutlarında kendileri doğal olarak üretirler. Fakat az önce bahsetmiş olduğum gibi kıvırcık, merinos, sakız, bafra gibi koyunlar yılın her döneminde bu hormonu bol miktarda salgıladıklarından dolayı koça gelebilirler. Akkaraman gibi, ivesi gibi, mor karaman gibi koyunlarımızsa bunu genellikle Eylül-Ekim aylarında daha yüksek miktarda salgılayıp gebeleşebiliyorken bahar ve yaz aylarında melatonin seviyeleri çok düştüğü için gebeleşemiyorlar. Burada melatonin hormonu neden kullanılıyor? Eğer hayvanlarınızda istenilen seviyede melatonin hormonu yoksa, bu birincisi beslenme eksikliklerinden kaynaklanmış olabilir. İkincisi ırk özelliklerinden olabilir. Az önce bahsettiğim ivesi gibi, akkaraman, kangal, mor karaman gibi koyunlarda. Bunlar da ne kadar iyi beslerseniz besleyin her dönemde, yılın her mevsiminde, ayında istenilen melatonin seviyesine ulaşılamıyor. Bu sebepten ötürü kulak arkası bu melatonin hormonları buralarda oldukça başarılı sonuçlar elde edilebilir. Ama elinizde sakız, bafra, kıvırcık, merinos gibi koyunlar varsa, özellikle Karacabey merinosu, bunlar yılın her dönemi melatonin salgılayabildiği için düzgün bir besleme ve vitamin mineral takviyesi yaptığınızda vücutta istenilen melatonin düzeyine ulaşmış oluyor. Dolayısıyla dışarıdan ekstra bir melatonin vermenize gerek yok. Bu bir hormondur arkadaşlar. Kullanımında e, Uluslararası Sağlık Örgütü'nce herhangi bir sakınca yoktur. O yüzden Türkiye'mizde de bakanlık tarafından onaylı ruhsatlı bir üründür. Kullanılabilmekte. Genelde insanlar aa hayvanlara hormon vuruluyor, hayvan sağlığı, insan sağlığı çok kötü gibi bir takım algılar var. Aslında çok da doğru değil. Şundan dolayı zaten vermiş olduğunuz melatonin hormonu hayvanın vücudunda var. Biz mevcut hormon miktarını biraz daha arttırmak için bunu uyguluyoruz. Hani A vitamini eksiği olana ekstradan dışarıdan A vitamini veriyoruz ya. Onun gibi bir şey aslında arkadaşlar. Tabii ki de doğal yollarla kendi üretmesi daha sağlıklı. Bunun da altını çizmiş olalım. Ama çok korkulacak bir e, aman aman bundan uzak duralım diyebileceğimiz bir uygulamada değil açıkçası. Sağlıklı, güvenli bir şekilde kullanabilirsiniz. Çalışma mekanizmasından da bahsetmiş olduk. Hadi şimdi devam edelim. İzman Dut diye bir arkadaşımız e, böyle bir nick kullanmış. Bize bir soru sormuş. Soru şu: inekler günde kaç litre su içer? Aslında soru çok önemsiz bir soru gibi görünüyor ama çok önemli bir soru. Bu arkadaşımıza çok teşekkür ediyoruz bu sebepten ötürü. Çünkü işletme kuracakların en büyük sıkıntılarından birisi sudur. O yüzden işletme yapılacağı yerde önce sondaj çalışması yapılır, su çalışması yapılır. Su varsa işletme kurulur, yoksa kurulmaz.
Koyunlar günde üç litre kadar su içerken inekler seksen ila yüz yirmi litre arası cüssesine göre, süt verimine göre su içer arkadaşlar. İnanılmaz bir rakamdır. yüz yüz yirmi litrelerden bahsediyoruz. Daha fazla da içebilirler. Biz ortalamayı söyledik. Şimdi arkadaşlar siz bir ineğin bu kadar su içtiğini bilmez iseniz, ben bizzat giderek, görerek şahit oldum. Sondajla aldıkları su hayvanların tüketecekleri su miktarını karşılamadığı için her gün tankerlerle su taşıyıp en sonunda işletmeyi kapatıp hayvanları satan işletmelere bizzat gittim ve şahit oldum. O yüzden su çok önemli ve büyükbaş işletmesi kuracaksanız bir ineğin seksen ila yüz yirmi litre arası su içtiğini sakın ha sakın unutmayın. Tabii ki bunun danası, düvesi, boğası, onları da işin içine katın. Personelin ihtiyacı olan suyu da işin içine katın. Ama en büyük giderinizi inek başı yaklaşık ortalama yüz litrelik su tüketimi oluşturacaktır. on hayvanınız varsa günde bir ton, yüz hayvanınız varsa günde on ton sadece ve sadece inekleriniz için suya ihtiyacınız var demektir. Bunu da bu şekilde belirtmiş olalım. Bu arada bir şeyin altını çizmek istiyorum arkadaşlar. İzmandut arkadaşımızın altına Zidnok diye bir kayıtlı üyemiz çok güzel, detaylı, teferruatlı bir cevap vermiş. Arkasında da cevaplar türemiş de gitmiş. Bu arada da bu Zidnok adlı kullanıcı üyemize de teşekkür ediyoruz. Böyle katkılarından dolayı vermiş olduğu güzel cevaptan ötürü ona da teşekkürlerimizi göndermiş olalım. Evet arkadaşlar, bir S H H'da sormuş olduğunuz, forum sitemizde sormuş olduğunuz sorulara cevaplar bölümümüzün daha sonuna geldik. Her hafta düzenli olarak bu sorulara cevaplar vermeye çalışacağız. Video soru gönderebilirsiniz. Kendi görselinizi koyabilirsiniz. Sadece yazılı soru sorabilirsiniz. Toplumun geneline hitap eden soruları buraya almaya çalışıyorum. Kendi işletmeniz özelinde sorduğunuz sorular varsa da onları da özelden cevaplamaya çalışıyorum. İnşallah yetişebiliyoruzdur. Şimdilik bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Önümüzdeki günlerde başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.